Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Habertürk Televizyonu'nun ekran başında ve Habertürk Radyosu'nu dinleyenler, online video konferans olarak yapacağımız ilk Airport röportajında Sani Şener'i, TAV Havalimanları Holding CEO'sunu, dünyadaki 70'ten fazla havalimanına dokunan, buralarda operasyonu olan bir ismi Sani Bey'i ağırlıyoruz. Sani Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Şimdi teşekkür ederim. Evde hapsolmuş vaziyette ve küresel ölçekte yaşadığımız bir krizin nasıl yönetildiğini, yönetileceğini, özellikle de ilk etkilenen ve en fazla da hissettiren havacılık ve turizm sektöründe neler olacağını da merakla bekliyoruz. Siz de yaklaşık 76 civarında idi en son operasyon yaptığınız havalimanı sayısı, yanılmıyorsam 80'e falan yaklaştı.
Şu anda 100 havalimanında varız. Yani bizim 14 tane, her zaman bunun altını çizerek söylüyorum, 14 havalimanında komple biz işletiyoruz ve varız. Ama onun dışında bizim işletmediğimiz, bizim dışımızdaki 86 tane daha havalimanında varız. Yani toplamı 100 havalimanı oluyor. 30 ülke son anda, son durumda 30 değişik ülkedeyiz. Tabii krizi yönetmenin bir standartları var. Onları uyguluyoruz. Ama bu standartların her havalimanına, her ülkeye göre kendi özel durumları da var. O özel durumlarını da dikkate alıyoruz. Yani bazı ülkelerde işçiyi ücretsiz izne çıkaramıyorsunuz. Bazı ülkelerde %50 parasını ödüyorlar. Bazı ülkelerde havalimanını açık tutuyorlar. Bazı ülkelerde direkt kapatıyorlar. Onun için hepsine tek tek uyum sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için tabii krizde en önemli konu sahada olmak lazım. Maalesef sahada değiliz. Onun için böyle şu anda sizle yaptığımız gibi dijitalizasyonun her türlü en gelişmiş teknolojilerini kullanarak haberleşiyoruz. İşte Skype'den haberleşiyoruz, Zoom'dan, Teams'ten, WhatsApp'tan, her taraftan conference call'larla, hadiseyi, video call'larla hadiseyi yönetmeye çalışıyoruz. Şimdi durum ne? Sizin de dediğiniz gibi gerçekten en fazla hit yiyen ve hasar gören sektörlerin başında havalimanı geliyor. Havalimanları zaten tedarik zincirlerinin, insan ve mal taşımacılığının en önemli sektörlerinden birisi. Ve biz burada bayağı bir sıkıntıdayız. Yani böyle baktığınızda dünyayı da tabii takip etmeye mecburuz. Bizim işimiz hem biz dünyanın 30 ülkesinde varız hem de sektörümüz bu dünyaya çok uluslararası bir sektör. Şimdi ben ACI'nin, yani Havalimanları Birliği'nin IATA'nın, yani Hava Yolları Birliği öyle diyeyim, bir de ICAO yani Sivil Havacılık raporlarını okudum.
Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü.
Evet, evet, Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü raporlarını okudum.
Evet.
Şimdi o raporlarda tabii bu raporları onların ekonomistleri, ondan sonra ulaşabildiği her türlü sağlık kuruluşları, devlet kuruluşlarıyla çok ciddi raporlar. Şöyle rakamlar var. Eğer bu kriz V şeklinde dönerse, yani şu anda yolcu sayısı düştü. V şeklinde düşerse ki bu Mayıs 15'te başlamasını öngörüyor. Yani Mayıs 15'te uçuşların tekrar ufak da olsa başlamaya geçmesi. Eğer bu öngörülürse hava yolları 401 milyon yolcu kaybetmiş oluyor. Ve bunun karşılığı da 88 milyar dolar. Eğer U şeklinde, yani bayağı böyle gidip dönerse ki o da 30 Haziran gibi gözüküyor.
Kaybediyor.
Orada da 500 küsür milyon yolcu kaybediyor ve 106 milyar dolar kaybediyor. Bu sadece hava yolları. Buna bakınca bizim bulunduğumuz sektör, yani havalimanları ise 46 milyar dolar para kaybediyor. Havalimanlarında biliyorsunuz iki türlü gelirimiz var. Biri havacılık gelirleri, biri de havacılık dışı ticari gelir.
İşletme. Evet.
Evet. Reklamlar, duty free'ler, yiyecek içecekler, otoparklar filan. Şimdi bunlara baktığınızda yolcu zaten olmadı mı sizin iki türlü de geliriniz yok. Yolcu olmayınca havacılık gelirini hava yollarından alıyorsunuz. Onlar yok. O hava yolları ilgili işlerden. Onun yolcunun harcamaları da yok. Böylece zaten gelir hemen hemen sıfır. Ama gider orada duruyor. Giderin en önemli kısmı, yani %50'si personel gideri, çalışan gideri bizde. Diğerleri de işte elektrik, su, bakım onarım, yedek parça gibi giderler. Şimdi bütün bunları çok ciddi şekilde kısmamız gerekiyor. Biz öncelikle işçi çıkarmaktan yana değiliz. Çünkü biz 2000 yılından bu yana çok ciddi krizler gördük. Bu krizlerde geri dönüşün çok hızlı olduğunu görüyoruz. Bazı arkadaşlarım bana diyor ki yani bu işi çıkarmayacağız lafını çok iddialı kullanmayın diyor. Ben de diyorum ki yani ben bunun geriye dönüşünde olacağına inanıyorum. Yoksa zaten dünya batmış. Anlatabiliyor muyum? Yani eğer bu geri dönmezse 6 ay, 7 ay, 8, 1 yıl, 2 yıl sürerse zaten bırakın bizi çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkar. Ama ben bunun 1 ila 2 ay arasında geriye döneceğine inanıyorum. Çünkü SARS'ı da yaşadık, kuş gribini de yaşadık. Yani bu boyutta değildi. Kesinlikle bu boyutta değildi. Bu çünkü çok bulaşıcı bir hastalık. Bu boyutta değildi tabii ki. Ama yine de geri dönüşünün çok hızlı olduğunu gördük. Çünkü insanlar uçmaya mecburlar. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Yani şu anda kargo devam ediyor. Mal sevkiyatı devam ediyor. Bu çok önemli bir hadise. Onun için hava yollarına gerçekten teşekkür etmek gerekiyor. Ama yolcu maalesef yok. Zaten olmasın. Yani insanlar evlerinde otursunlar şu anda bu gidene kadar.
Evet.
Şimdi Bu krizleri yönetmekte tabii ki zorlanıyoruz ama her iş yaptığımız ülkede bir takım tedbirler alınıyor. Türkiye'nin de alınan tedbirleri biliyorsunuz. Yani o tedbirlerden işte kısa çalışma ödeneğinin bizim gibi hizmet sektöründe, yani çalışanın emek yoğun bir işte çok önemi oldu bize. Onun bir faydasını gördük. Biz ne yaptık? İlk biz 30 günlük 30 günlük açıklamalar yapıyoruz. Biz dedik ki 10 gününü kısa çalışma ödeneğinden alın. Diğer 20 gününü de biz ödüyoruz. Nisan'a bunu söyledik.
Evet.
Mayıs'ta da zannediyorum böyle devam eder. Mayıs'ın sonunda da biz açılacağına inanıyoruz. Terminallerimizi de zaten biz böyle
Evet abi.
çok modüler şekilde yaptığımız için zonlama şeklinde çok rahatlıkla belirli bölümleri kapatarak diğer giderleri bayağı düşürüyoruz. Yani buradaki konu şu.
Kısıyorsunuz. Bölüm bölüm kapatıp bölüm bölüm mü açıyorsunuz?
Tabii tabii bölüm bölüm kapatıyoruz. Yani çünkü bir bölüm açık, çok küçük bölüm. Orada da masrafları çok aza indirerek yolcumuza hizmet vermeye mecburuz. Ama bakın biz her şeyden önce şunu diyoruz. Bizim yolcularımızın ve çalışanlarımızın sağlığı çok önemli. Yani buna çok dikkat ediyoruz. Onun için biz krizi yönetirken bu sağlık koruma tedbirlerinin, koronaya karşı koruma tedbirlerinin hepsinin alınması için çok ciddi de mücadele yapıyoruz. 35 bin kişilik bir kadromuz var. Şu anda sadece 9 kişi bunu kapmış vaziyette. İkisi Paris Orly Havalimanı çalışanımız, bir tanesi New York Havalimanı çalışanımız, 6 tanesi de Türkiye'de. Bu 6 taneden de 4 tanesi taburcu oldu. Yani Allah'a şükür çalışanlarımız açısından, sağlığı açısından iyi durumdayız. İnşallah ülkemiz de özellikle bulunduğumuz şehir İstanbul'da çok iyi duruma gelir.
Biraz kriz sonrası için bir şeyler sorabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Şimdi bu krizle birlikte ciddi değişiklikler, alışkanlıklarımızda yeni bir formüle geçiş sürecinde yaşıyor olacağız. Öyle görünüyor. Çünkü krizden önce birçok şey, işte şimdi sizle video konferans yapıyoruz ve olabildiğince yüksek kalitede de bunları kaydediyoruz.
Aynen.
Şimdi bundan sonra bu konferans alışkanlıkları, yani bir yere birebir gitmek yerine uzaktan iş görme gibi eğilimler artacak gibi görünüyor. Bunun bir örneğini biz bazı havalimanlarının yönetiminde, özellikle hava trafik yönetiminde gördük. Kuzey Avrupa ülkelerinde mesela bir meydanı pist hava trafik kontrolü uzaktan yönetiyordu. O meydanda hiç kimse yokken. Şimdi bu tarz alışkanlıklar da kazanacak gibi görünüyor. Siz aynı zamanda TAV olarak havacılık teknolojileri alanında da ürünler geliştiren, böyle bir şirketiniz de olan bir kurumsunuz. Bu yönde neler söylersiniz?
Evet.
Şimdi bu zaten koronavirüsü bu dünyadaki büyük değişimin bence sembolü olacak. Acı bir sembolü ama olacak. Yani nasıl Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde işte Orta Çağ bitti, Yeni Çağ açıldı. Aynı şekilde işte Fransız İhtilali ile birlikte bir takım değişiklikler oldu. Ama onlar o dakikadaki olaylar hep sembol oldu. Ondan önce zaten birikmişti olaylar. Anlatabiliyor muyum? Korona da böyle bir sembol olacak. Yani dijitalizasyonu şöyle tarif etmek gerekiyor. Hem biyoteknoloji hem de bilgi işlem teknolojileri. Bu ikisinin birlikteliği, yani insanların birbirine çok fazla bağımlı olması, iletişim içinde olması, bilginin çok fazla artması, makinaların yani ekipmanların, bilgisayarların güçlerinin çok gelişmesi insanların zaten bir yere gelmişti. Şimdi bu korona ile birlikte evlere kapandıktan sonra insanlar dijitalizasyonun önemini çok çok daha iyi anladılar. İnanır mısınız? Yani hiç böyle bilgisayarla alakası olmayan insanlar Zoom'dan bahsediyor, Teams'ten bahsediyor. İşte yani bizim şu anda sizin Skype'tan yapıyoruz, buna eski moda diyorlar filan. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle çok hızlı şekilde insanların yaşam tarzına değişiklikler olacak. Geçen gün Daron Acemoğlu'nun DEHK vasıtasıyla yapmış olduğu bir şey vardı. Gökhan Hotamışgil Hoca ile biri Harvard, biri MIT hocası. Yani orayı dinlediğinizde de onlar da hakikaten bundan sonra yaşam tarzlarında çok ciddi değişiklikler olacağını söylüyorlar. Bunun havalimanlarına yansıması ne olacaktır? Yani yine insanlar binip uçup gidecekler. Fakat bence havalimanlarında zaten kullanılmakta olan dijital teknolojileri çok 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 daha fazla kullanılmaya başlanacak diye düşünüyorum. Zaten hepimiz geleceğe çok iyi tahmin etmeye çalışıyoruz ne olacak diye. Biz de bu gelecek tahmininde bu dijitalizasyonun çok ciddi, yapay zekanın havalimanlarında çok ciddi kullanılacağına inanıyorum. Ama bizim tezimiz şu bundan sonraki dönem için: insan her zaman gerekiyor. Yani insanla yapay zekayı birlikte çalıştırabilmek çok önemli.
Peki Sani Bey, biz şu an sizinle video konferans yöntemiyle işte İstanbul'da görüşebiliyoruz ama aynı şekilde Amerika'yla da görüşebiliriz, Japonya'yla da.
Tabii ki, tabii, tabii.
Ama bu virüs sebebiyle de birçok ülke sınırlarını kapadı. Mesela kara taşımacılığı neredeyse yok. Limanlara bakarsanız limanlardaki, özellikle Avrupa'daki limanlarda yükler çekilemediği için yeni gemiler Çin'de mesela üretime dönüldü ama o üretilen ürünler Avrupa'ya ulaştırılamıyor.
Hı.
Limanlarda yer yok çünkü. Ürünler alınmıyor. Havacılık sektörünün uçak altında taşınan kargo tarafı, yolcu uçuşlar iptal olduğu için kullanılmıyor ama hava kargo çok yoğun kullanılmaya başladı. Yolcu uçakları kargoya dönüştürülüyor. Yani bir yandan bu dijitalizasyonla daha fazla küreselleşirken diğer taraftan bu tarz tehlikelerden dolayı da her ülke içine kapanıyor. Dünyanın başka yerinde olan vatandaşlarını ülkesine toparlamaya çalışıyor. Burada böyle bir garip bir ikilem var. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Bu dediğinize katılıyorum. Zaten benim korona salgınının en korktuğum tarafı bu. Tedarik zincirinde kırılmalar yaşayacak. Yani biz şunu diyebiliriz. Yani işte biz tarım ülkesiyiz, hayvancılığımız iyi, süte bir şey olmaz diyebiliriz. Ama biz bilmiyoruz ki o süt fabrikası acaba yurt dışından bir test kiti ithal ediyor mudur? Bunu bilmiyoruz. Yani onun o sürecini, üretim proseslerini engelleyecek acaba yurt dışına ithal ettiği ve onu getiremediği, hani uçaklar çalışmadığı için, limanlarda sıkıntı olduğu için, karayollarında sıkıntı olduğu için getiremediği bir şey var mıdır?
Evet.
Bunu bilemiyoruz. Bunun tabii tedarik zincirine baktığında bu aksamalı olur ise Allah korusun. Tabii ondan dolayı çok üzülürüz. Ancak yine ben işte demin de söyledim, havayolları şirketlerinin kargo taşımacılığına çok ciddi şekilde, yani neredeyse yolcu uçaklarının hepsini, çoğunu hepsini değil tabii, çoğunu kargoya ayırdılar. Yani çok ciddi taşımacılık yapıyorlar. Bunun Türkiye'deki, ülkemizdeki tedarik zincirini veya başka ülkelerdeki tedarik zincirini ayakta tutmak için önemli bir çaba olduğuna inanıyorum ben. Bu çok önemli. Yani kargo taşımacılığının devam etmesi gerekiyor.
Peki, evet abi.
Ama bundan sonrası için o korumacılığın ben tekrar kalkacağına, hatta insanların birbirlerine nasıl ihtiyacı ve muhtaç olduğunu bu koronavirüsündeki bu tedarik zinciri kopmaz inşallah, tedarik zincirinin önemini çok iyi anlıyorlar. Şimdi bir de koronadan sonra, yani öncesine bir bakmak gerekiyor. Mesela biz Almaty Havalimanı'nı Kazakistan'da aldık. İnşallah bugün yarın da bitiyor. Vazgeçmedik yatırımından. Niye? Yani anlaşmalar bitiyor. Niye? Niye? Açıklayacağız inşallah. Niye? Zaten açıklamayı yaptık yani görüşmeler başladı diye. Bakın yeni yeni İpek yolları halen yapılıyor. Halen var. Yani biri Rusya'dan giden, biri ortadan Türkiye'de ülkemizden geçen, biri de arkadan Kızıldeniz'den gemilerle gelen. Şimdi bunlara baktığında herkes kendi ülkesinden geçmesini istiyor. Uçakla olsun, trenle olsun, gemiyle olsun. Hepsinin özelliği var. Uçak kargo dediğin çok hızlı ama az götürüyor. Tren orta hızlı, o da uçaktan daha çok ama gemiden çok daha az götürüyor. Gemi en yavaşı ama en çok götüreni. Yani dünyada bu mobilizasyon devam edecek. Almaty'de başlangıç şeylerinden birisidir Yeni İpek Yolu'nun. Biz orada çok ciddi bir kargo hub'ı yapmak istiyoruz. Çünkü bir mal...
Tam ben onu soracağım Sani Bey. Bir şey sorabilir miyim?
Lütfen buyurun.
Şimdi biliyorsunuz bu krizden önce hava kargonun payı önemliydi ama hava kargo derken biz uçak altı, yolcu beraberindeki uçak altında taşınan yük ve sadece kargo taşımacılığı yapan uçaklardan bahsediyorduk.
Hep onu... Evet.
Şimdi bu süreç bunu da değiştirecek. Çünkü biz 2000'li yılların başında sıfırdan hava kargo uçağı yapılmasıyla tanıştık fabrikadan. Önceden eski uçakları dönüştürdüler. Şimdi yeni farklı sektörler de havacılıkla, hava kargoyla tanışıyor.
Evet.
Galiba bu krizden sonra sizin altını çizdiğiniz işte Kazakistan, Almatı'daki havalimanındaki lojistik o vizyonunuz, bakış açınız krizden sonra çok çok daha değer arz edecek diye düşünüyorum. Bunu başka yerlere de yaymayı düşünüyor musunuz?
Aynen. Aynen. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kere bunu herkes biliyor. Bildiği için tekrar şey yapmakta gerek yok. Dünyadaki ekonominin ekseni batıdan doğuya doğru kayıyor. Bu kesin. Yani Çin'de 140 tane havalimanı inşa için beklemekte. Bize görüşen firmalar vardı. Bu şeyden önce oradan biliyorum. Onun dışında Asya'da 500 bin pilot ihtiyacı gözüküyor bundan sonraki 20 yıl içinde. Yani 20 yıl çok kısa bir zaman. 20 yıl içinde 500 bin pilota ihtiyacı olacağını düşünüyor.
Evet.
Yani bu sektör büyümeye devam edecek. Tabii ki böyle korona salgını gibi küresel salgınlar ve pandemilerle bir takım düşüşler olacak ama devam edecek.
Tamam.
Onun için biz pozisyonumuzu almaya devam ediyoruz.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi kargo uçakları şimdi yapmaya başladılar tekrar. Çünkü potansiyeli gördüler. Potansiyeli görüp A380 yapmışlardı. Potansiyeli görüp A380'den vazgeçtiler. Yani her şey bu dinamiklere göre gidiyor. Neden vazgeçtiler? Çok basit.
Evet.
Bunu ben seninle daha önce de konuşmuştum hatırlarsan. Yani çünkü şu anda 20-22 bin uçak siparişi var. Bunun 18-19 bini tek koridorlu. Neden? Artık point to point, noktadan noktaya uçmaya başlayacaklar. Dünyada hub sayısı daha az olacak. Veya şu andaki mevcut hub'lar daha da büyümeyecek. Yani bu uçak sayısından bunu görüyoruz işte. Yani 4000 tane çift koridorlu uçak siparişi gözüküyor. Yani baktığınızda. Ondan dolayı nasıl uçak şirketleri piyasayı çok dinamik takip ediyorsa bizim de çok dinamik takip etmeye mecburuz.
Evet. Evet.
Yani bir işin açta, bir elin açta, öbürü markette, pazarda olacak. Yani bizim bu şekilde pazarı çok kontrol ediyoruz ve kargo trafiğinin dünyada çok ciddi büyüyeceğine inanıyoruz.
Evet. Anladım.
Bir son sorumu da biraz kişisel sizinle ilgili sormak istiyorum.
Buyurun.
Böyle hareketli bir hayat tarzına alışmış bir yönetici olarak şu an evde otururken daha fazla zamanınızı ne alıyor? İşlerinizi nasıl takip ediyorsunuz? Daha mı fazla çalışıyorsunuz? Bu telefon, video konferanslar daha mı yoğun oluyor? Bir gününüz nasıl geçiyor?
Şöyle, ben şunu düşünüyorum. Böyle evde kaldığımız sürece insanoğlunun iki tane melekesi var. Biri bedensel melekeleri, biri de zihinsel melekeleri. Zihnimizi de bedenimizi de tembelleştirmemek gerekiyor. Yani bedenimizi tembelleştirmemek için evde bir yürüme aletimiz var. Orada bir spor yapıyorum. Bayağı yapıyorum. Günde bir saat. Ama onun dışında zihnimiz için de çok ciddi okuyorum. Yani hem işimizle, günlük işimizle ilgili konferanslarımızı yapıyorum. Ben zaten okumaya çok önem veren bir insandım. Bu arada çok değişik şeyler okumaya başladım. Çünkü zihnimizin kesinlikle tembel olmaması lazım. Yani bırakın tembelliği, zihnimizin geveze olması lazım. Onun için çok çok zihnimi zinde tutmaya çalışıyorum. Yoksa ben şöyle diyorum, yani bedenimizi koronadan kollarken zihnimiz korona kapabilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Ama benim gibi yılda 200 gün uçan bir insan biraz tabii şey yapıyor, darlanıyor. Onun için hatta burada şeyim vardı, onu bizim Trabzon'dan getirmiştim, darlandım diye. <laughs> Onunla kahvemi içiyorum.
Teşekkür ediyorum bu koronalı günlerde bize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum Güntay Bey. Ben teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.